Motor çok güzel bir araçtır. Motorun en kötüsü de en iyisi de mutlaka mobiletler bile kullanılmalıdır. Yani öteki babalar da deneyimlenmelidir. Yani o olmadığı zaman pa, içimde don yokmuşum gibi hissediyorum. Ya motosiklet çok zevkli bir şey ama ölüme bu kadar yakın bir şey. Bunları, bu bilgileri, bu infoları ukalalardan değil, aristokratlardan değil, ondan bundan, iki günlükten, üç günlükten değil. Doğru düzgün elden, yani birçok motosiklet kullanmış, çok fazla kilometre yapmış bir insan olarak ben ve benim türevim insanlardan dinlemeniz lazım.
Ya bize de Hero geldi. Dağ bayır çıkıyor, vuruyoruz, uçuyoruz. Bir şey olmuyor. Hero'nun etkinliği oldu. Hindistan'dan ekip geldi, Hero'nun ekibi. Sordular, dediler ki işte Hero'dan memnun musun? Ben böyle yaptım. Turkish Car, Toros, Hero X Pulse iki yüz. Ya ben bunu söyledim. Dediler ki keçilerin çıktığı yerde Toros'un indiğini gördük. Yani insanın çıkması çok mümkün olmayan yerde işte ben de böyle yerlerden çıktığını gördüm.
Mümkün değil. Mümkün değil.